Bir evlilikte hem eşinizin ihanetine şahit olacaksınız, öğreneceksiniz. Hem de çocuklarınızdan olacaksınız. Bunların ikisi arka arkaya çok ağır değil mi Havva?
Çok ağır geliyor ablam.
15 gündür çocuklarını görmüyor. Havva Yılmaz'ın kayınvalidesi Yeter Hanım canlı yayında şu anda bağlantımızda gerçekleşecek. Özkan yanında Nevşehir'de. Hoş geldiniz Yeter Hanım.
Hoş bulduk.
Ya şimdi size ben sormak istediğim 3 tane soru var.
Esra Hanım.
Hangisini soracağımı şaşırıyorum. Bir, oğlunuz Ayhan Yılmaz ve beraber olduğu kadın Hatice neredeler?
Haberim yok benim.
Sizin yanınıza geldiler mi?
Dört evvel benim çocuğum geldi gitti eve. 4 evvel geldi gitti, haberim yok.
Hatice ile tanıştınız mı?
Heh. Yok.
Bu ilişkiyi kabul ediyor musunuz?
Yok, gelmedi. Gelmedi o Esra Hanım. Gel.
Hayır, bu ilişkiyi kabul ediyor musunuz?
Heh. Gelmedi.
Bakın, bu ilişkiyi kabul ediyor musunuz? Oğlunuzun yaptığını kabul ediyor musunuz?
Hatice ile birlikteliğini.
Evlenmiş, ben ne yapayım, elimden ne gelir? Kızdım ama kızgınım.
Evlenmişler derken dini nikah mı kıydılar?
Kızgınım, çok kızgınım. Heh. Esra Hanım, ben sana bir konuşacağım var. O gelinimin
Şimdi Havva teyze şunu söylemek istiyorum.
ben Acıgöl'den inne vurulmadan geldim, aşı vurulmadan.
Özkan benim adıma şu soruyu da sor. Daha rahat iletişim kurarsınız. Hani zor iletişim kurmayalım diye. Ya hakkını savunmak isteyen bir gelini var. İhanete uğramış. Neden bu kızcağızı sokağa atıyor? Neden attı sokağa?
Ben atmadım.
Çocuklarından ayırdı.
Kendi gitti de. Uğur Yıldırım'ın evine kendi gitmiş. Uğur Yıldırım'ın evine valizleri almış, hazırlamış gitmiş.
Hı hı.
Heh. Uğur Yıldırım'ın evine valizler ben gelmeden hazırlamış. Saat 5-10 gün evvel diyordu. Bunda benim hatam, ben aşı vurulmaya gittim. Hastalık açtı biliyorsunuz, Acıgöl'den geldim. Senin ekibinle konuşuyormuş. Ne havam o, ne havam ne o ne. Söylemez. Ben sonra anladım. Kızım dedim, düşmanlık yapıyorsan daha babayın evi, evde düşmanlık niye yapıyorsun sen dedim. Evde duruyorsun da dedim.
Havva sen evden nasıl ayrıldın?
Benim demem bu. Benim evden ben ne atacağım ben namusumu.
O diyor ki o bavulları hazırlayıp Havva gitmiş diyor. Sen de diyorsun ki ben boşanmak için size başvuracağım deyince
He.
Yalan konuşuyorsun, yalan.
He. Ha belliyordu, öyle belliyordu.
Kesinlikle yalan konuşma.
Benim çocuğumu kucağımdan alıp kolumdan tutup evden attın.
Söylüyordu. Ben Hacıgöl'den gelip geldiğimde konuşuyormuş telefonla.
Yalan konuşma, yalan konuşma. Çıkın benim karşıma. Yalan konuşma.
Ben yalan, sen yalan konuşuyorsun sen.
Hayır.
Beni kalkmadın mı?
Hayır. Sen benim çocuklarımı alıp da attın.
O çocuğu da öyle duruma düşüren sendin o çocuğu iyi.
Ben valizlerimi camı kırıp da aldım evden.
Huysuzluğundan.
Yalan konuşma.
Her lafı söylüyor. Valizleri oğul yırtıp evle niye taşıdın evi?
Ben taşıdıysam ben kendi eşyalarımı taşıdım.
He. Onun oğullardan niye bindin gittin Hacı Yıldırım'ın asfalta?
Sana ne? Oğlum köye geldiği de mi yalan?
He.
Anası yaşında senden büyük o senden.
Yalan.
Yalan değil.
He.
Benim görüntüler var elimde.
Duyuyorsa büyük ben onu anlamam. O benim ilgilendirmez.
Yalan konuşma, oğluna söyle çıksın benim karşıma.
He. Sen yalan konuşuyorsun çoğun orada.
Ben hiçbir zaman yalan konuşmadım. Ana oğlan ikiniz de yalan makinesisiniz.
Ben biledim evinden gitmezdim. İnne vurulmaya da gitmezdim. İnne vurulmuyor, açı vurulmuyor. He.
Görmezsin onun hayrını inşallah. Sen benim canımı yaktın, Allah da senin canını yakar.
Hastalığı da ne dediğini bilmiyorsun orada. Zaten hastasın sen yavrum.
O oğluna söyle çıksın benim karşıma.
He.
Günlük konuşuyorsun sen ondan.
Dövmedin mi? Herifi dövmedin mi? Kaynanayı dövmedin mi?
Hiçbirini de yapmadım ben.
Kaynanaya küfür etmiyorsun, herife küfür
Kimi dövmüş?
Sen beni, sen de dövdün, senin oğlun da dövdü beni.
etmiyorsun kız. Herif dövülmez, kaynana dövülmez.
10 sene, 10 sene dayak yedim ben sizin ikinizden.
Ha? Tüp vurulmaz, taş vurulmaz herife.
Sizi mi?
Aynayı mı kafası da kırmadın?
Daha cuma günü buradalardı, cuma günü. Cuma günü köyde
Ha?
Sakin.
olduklarını duydum ben onların. Yalan konuşma.
Hastalığın yok mu senin sarı hastan? Sarı hastasın ha?
Benim hastalığım seni ilgilendirmez.
Bir ay hep hastalığın girer girer işte ya.
Seni ilgilendirmez.
Yine adını iyiye
Özkan bu
O Allah'tan gelen bir şey.
çıkardı.
ne
Allah'ın kitabı
Orada bir de sünlü sünlü
hastalığın var?
bilmeyenler.
konuşuyorsun.
Ne hastalığı var?
Ha, epilepsi hastalığı Esra abla.
10 senedir kız, 10 senedir idare etti kız, 10
Sende mi var?
Evet.
senedir.
Tedavi, yani ilaçlarını falan kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Anladım. Yani buna
O yavrum beni diyordu sana şey dedim, ben ana diyordu oldu onun adı, ana, Ayhan'ın adı ana diyordu oldu, ana sıkıştırdı oldu.
Dövmeyeydi. Dövmeyeydi. Hava mı dövdürttürdü?
Ha, sen yaptırıyordun.
Hava mı dövdürttürdü?
biraz bağırmadan konuşursan.
Hı.
Ha.
Yeter Hanım.
Dövmedin mi o herifi kaynanayı? Elin kalkmadı mı, kalkmıyor mu?
Kim dövdü?
O beni döverken ki ne oluyordu?
Kim kimi dövmüş onu anlamadım Havva.
Ben de orada sünlü sünlü konuşuyorsun.
Ben onu da oğlunu dövmüşüm. Öyle konuşuyor.
Evin geçimiden oldu bu işler.
Ne zaman dövdü oğlunu?
Ha.
Yeter, yeter abla.
Bu herifi diyor. Ayhan da diyor, beni de el kahardı.
Ne zaman dövüyor?
Yenemezdi hocalarım, yenemezdi. Bir senesi iyice yenemezdi. Koya geldi her şeyi yapardı. Beni de döver bu.
Sana da mı şiddet uyguluyor?
Ha? Boşa evlenme, evlilik yapmamış, haberim yok.
Seni de dövüyor muydu?
Ha, dövüyordu.
Sensin oraya veren sen.
Dövüyor.
Evlendiren sensin.
Çocuk elinden alamıyordu.
Havva hiç kayınvalidene şiddet uyguladın mı?
Hayır, kesinlikle.
Ha?
Diyor ki ama beni dövüyordu diyor.
Hayır.
Ayhan'ın adı ana diyordu oldu senin yüzüne.
Hayır. Onun oğlu beni dövüyordu. 10 sene dayağını yedim ben onu.
Ha?
Şimdi
O da diyor ki o beni dövüyordu diyor.
10 sene.
Kız elin
Şimdi Özkan şunu öğrenmek istiyorum. Yani Havva o gün
her laflarını söyletme bana. Hasta değil misin sen?
hayatım hasta da epilepsi hastası, yani her an herkesin başına gelebilir.
Muhtar benim evimin içinin sırrını ne biliyor? Dış durumun iyi.
hastaysa oğlunuz evlenebilir mi?
Ha?
Yeter teyze. Oğlunuz Ha, şimdi Havva hastaysa gelininiz, Ayhan Bey ikinci evliliği yapmakta haklı mı?
Akıp attım. Hastalığından değil, huysuzluğundan, huysuzluğundan. Kuzum, hastalığını biz evimde çık.
Bak başka bir şey soruyorlar. Diyor ki Havva hasta ise senin oğlun evlenebilir mi başkasıyla?
Kısaca sor.
Ben onun evlendiğini ister miydim? Eli kalktığından eve huzur vermez, gelirdi hocam huzur bulmazdı.
Kaç yıl aynı evde yaşadın gelininle?
Ha.
Hala yok.
Şu işi yaptın yapma, şu işi yaptın yapma.
Gelinle kaç yıl aynı evde yaşadın?
10 sene yaşadık hocam. 10 yıl yaşadık.
Çok uzun bir süre yani.
Bu iş böyle ortaya çıkınca böyle olduk.
Oğlu hep evde miymiş bu süre içerisinde?
Böyle olduk. Duyuyorum. Heh.
10 yıl boyunca oğlun aynı evde mi yaşadı? Oğlun beraber miydi?
Aynı gelir gel benim çocuğum. 4 aydır gelmiyor hocam. 4 ay benim çocuğum evi bırakmazdı. İşinde, gücünde, karinde.
Yüzü yok gelmeye, yüzü yok koya gelmeye.
Benim çocuğum yapan bu oldu.
Yüzü yok.
Ya senin çocuğun mu Hatice'yi...
Bu oldu.
Kendinden büyük biriyle evlendi, yüzü
Çocuğun bu
Hayır.
yok.
oldu derken ne yaptı?
Böyle evlenmeye kendini vermiş hocam. Haberim yok benim.
Ya Hatice'yi kim buldu?
Hayır, diyorsun ki Havva yaptı bunu, bu hale getirdi.
Huzur vermediğinden eve. Evde huzur olmasa ne olur? Çocuğum beni döverdi bunun şeyinden.
Ya 10 yıl boyunca yapmayan 10 yılın sonunda niye yapsın?
Sinirini benden alırdı.
Havva eşini de dövüyor muydu?
Ha, benden alırdı sinirini. Tepekoya lafımız düştü, lafımız düşerdi.
Havva kendi eşini Ayhan'ı dövüyor muydu?
Yoğuyordu.
Ha.
Dur dedi mi böyle her şeyi yapardı, taşı, kayayı.
Hep şiddet uyguluyordu.
Ben elinden alamazdı.
O boşanmak istiyor muydu Ayhan?
Ama şimdi boylu poslu eşi.
Peki Hatice'yi kim buldu Ayhan'a?
Ayhan boşanmak istiyor muydu onu?
Vallahi kendi tanışmış hocam, ben bilmem, etmem.
Senin oğlun bana kendini dövdürür mü Allah'ını seversen ya?
Benim haberim yok. Heh, duydun mu? Tabii de orada konuşuyorsun.
Senin oğlun kendini bana dövdürür mü diye ben sana soru soruyorum, soru. Soruma cevap ver.
Ben ona gerilirdim. Şeyde, şöyle şeyde aile arasında onunla vallahi gerilirdim. Çocuk bana şey demeyecek, bir ölüm kalıp da şöyle var da şey etmez, bir de tuttururdu. O çocuğun benden alırdı şeyini.
Almasaydı, almasaydı.
Şimdi şu soruyu bir alalım.
Ha, bunun yüzünden oldu.
Almasaydı.
Özkan bak diyor ki kayınvalidem beni sokağa attı.
Bunun yüzünden.
Çocuklarımı bana vermedi.
Hıngırdaklı yılanmış. Sana ya çocuk ne vermez, dağ gibi babası var.
Dur teyze. Teyze bir saniye. Bir saniye teyzeciğim, bir saniye.
Onu bir...
Ha.
Bak diyor ki gelin diyor ki kayınvalidem beni sokağa attı. Dedi izin ver bana. Çocuklarımı da bana vermiyor diyor.
Biz verme çocuğunu, Ayhan verme çocuğunu hocam, çocuklarını.
Ha.
Verme çocuklarını.
Vermeyiz diyor.
Hayır. Sen gelin hem sokağa atıyorsun, çocukları onunla beraber vermiyorsun.
Bu yönden yine de inne uğrumundan geldim konuşuyormuş. Kızım dedim düşmanlık yapıyorsun, babanın önüne gidersen git dedim, sokağa atmam bu.
Ha.
Valizlerimi ayağını çitmiş, hazırlamış, Uğur Yıldırım evine koymuş aracına.
Hı hı.
Uğur Yıldırım'ı da oğluyla koydu gitti asfalta. Ne
Çocuklarını
Kucağında kaldı mı çok?
yapan bunu hocam?
alabilir miydi Özkan?
Ben valizleri nereden çıkarttım Allah'ını seversen? Nereden?
Heh.
Kapıyı camını kırdım.
Öyle.
Pencerenin camını kırdım da çıkarttım.
Heh. Daha camımı var da kırmış, odanın camına da taktırdım.
Kapıları kilitledim, yalan konuşma.
Ağlaya ağlaya. Haşlamış.
Ama sen babanın evine gidebilirsin dedin.
İnşallah temelli ağlarsın.
Öyle dedim. Bunda suç var mı bu? Kızım dedim, orayı burayı arıyorsun dedim. Gideceğiz babayına doğrudan git dedim.
Ya babanın evine git derken Ayhan'dan boşan mı demek istedin?
Oğlun rezil olacağından korktum sen, oğlun rezil olacağından.
Boşan böyle gittim, boşan demedim. Babayına gideceğim, ekibelerini ne arıyorsun Esra Hanım'ı ne dedim.
Babasının evine niye gidecek?
Heh, böyle oldu.
Neden babasının evine gitsin?
Koya aramadım oralar. Gideceksen dedim. Kızım doğrulta içinde ne varsa dedim.
Ha.
Babayına git git dedim. Esra Hanım'ı niye arıyorsun dedim.
Esra Erol'a. Ha. Asıl kavga bundan çıktı.
Demem bu hocam benim. Evden niye atacağım ben? Bu kadar.
Bu çocuklarını gelip alabilir mi?
Heh.
Havva gelip çocuklarını alabilir mi? Ha, alma hakkı var da.
Çocuklarını gelip alabilir mi Havva?
Alamaz, vermez babası.
Niye?
Babası burada yok ki.
Babası vermez, vermem diyor.
Babası yok ki ortada. Yeter
Hani baba ortada da
Vermem de vermez
teyze.
çocuk vermeyecek bana.
de. Bahama çocuğa ne?
Ama
Yeter teyze, babası sana ne dedi?
Bunları ben büyüttüm. Bir defa koy biliyor.
bunun kararını Havva teyze sen veriyorsun.
Duyuyor.
O zaman Havva'nın iddiası doğru.
Duyuyor. Heh.
Beni sokağa attı, çocuklarımı vermedi. Sen de diyorsun ki çocukları alamaz.
Heh.
Baba bana dedi ki...
Biz sobhanemi atmadık. Bu yönden oldu.
He?
Senin orayı aradığından oldu Esra Hanım.
Aradığından dolayı oldu. Beni aramasaydı problem olur muydu?
Heh.
Peki ben Esra Erol'u neden aradım? Bunu da söyler misin? Senin oğlun bana yaptığından. Oğlunla gurur duyuyorsun. Sen de onun gibisin.
Sen yaptın benim oğlum.
Ben hiçbir şey yapmadım senin oğluna.
Evinde kırmadık bir şey kalmadı hastalığın girince.
Yeter teyze, dünkü muhtar beyi dinledin mi?
Ha. Boşanacaksan orada doğru boşan.
Bu olayı bütün köy biliyormuş.
Boşanacağım. Çıksın karşıma benim, çıksın. Yüzü varsa çıksın karşıma.
Ha.
Daha cuma günü sabah geldiler, akşama geri gittiler. Bunu niye kabul etmiyorsun sen? Ben bunları duydum.
Hello. Evlat anayı alır mı? Onlara var.
Ne yapıyordu?
Ha.
Seni karısı anasını dövüyor.
Ses kısık geliyor hocam.
Özkan sorumu sor.
Ben soracağım sana. Eğer 10 yıl boyunca Havva size şiddet uyguluyorsa senin oğlun Ayhan ne yapıyordu?
Koyup gidiyordu böyle sinirleniyordu. Beni diyordu. Çoluğa bana şey derdi. Buna şey etmez. Şeyden benden aldı sinirini.
Yani 10 yıl boyunca Havva sizi dövdü, Ayhan da bir şey demiyor muydu?
Böyle el kahardı. Yine evdeyken kaç defa diyordu. Bak geçen yine diyordu beni.
Tamam. Diyorum ki 10 yıl boyunca sizi dövüyordu Havva Hanım. Oğlun Ayhan bir şey demiyor muydu?
Diyordu işte durdu durdu beni şey diyordu işte.
Benim adıma söyle.
Tulum tuluma yet bak tulum katan.
Yani gelinin seni dövüyor diye kapının önüne koymuyorsun. Oğlun başka biriyle beraber olunca hakkını savunacağı zaman koyuyorsun.
Durhan mı oldu böyle? Durhan mı oldu hocam? Durhan, o çocuğum öyle Durhan mı oldu?
Ya Ayhan'ı da dövdüğünü iddia ediyorsun Yeter
Bir adam Durhan evlilik yapar mı?
Üst üste ama.
teyze.
Çocuğum iyiydi işine, gücüne gelip gidiyordu, çalışıyordu.
Bu kadın susacak.
Heh.
Oğlun da aklı.
He?
Herife olur mu bu? Kaynanaya olur mu? Elinde bir telefon akşama kadar konuşur.
Hangisi olur mu? Hangisi olur mu diyor.
Heh.
Oğlun Ayhan Havva'ya kızınca seni mi dövüyordu?
Ben de diyorum ki
Bunlar benden alırdı sinirini.
Tamam bir dakika bir daha soruyorum.
teyzeciğim,
Bak, bir saniye bir daha soruyorum. Havva, Ayhan seni mi dövüyordu oğlun Havva'ya kızıp?
Eli kalkar, bunun sinirini benden alırdı. Bunu yenemezdi. Bunu yenemezdi hocam. Sinir hastasından bunu.
kız şöyle bir yap Allah sen yani vursam yıkılacaksın ha.
Yenemezdi, beni ederdi çocuğum.
Ben de şunu söyle Özkan.
Heh. Buna da daha şey, dur dedim, taş, değnek, çaydanlık.
Gelini, şiddet uygulayan gelini niye kapının önüne koymamış
Dur bir saniye teyze, bir saniye.
Bıçak, taşak vurur.
zamanında?
Tamam. Peki 10 yıldan beri şiddet uyguluyor sana Havva. Neden bu? Bir dakika. Neden bu? Abla bir saniye. Neden bugüne kadar kapının önüne koymadın? Oğlun Ayhan kız kaçırınca kapının önüne koyuyorsun.
Bu evliliği olunca işte böyle. Esra Hanım aracı böyle oldu.
Tamam.
Heh, beni arayın tabii.
Bir daha soruyorum. Bak beni iyi dinle. Duyuyor musun beni?
Rezil olacağınızdan korksun, rezil olacağınızdan.
Duyuyorsun. Tamam. 10 yıl boyunca Havva Ayhan kız kaçırdıktan sonra neden kapının önüne koydun?
İdare ettik böyle. Böyle siz orayı burayı aradığından, işte Esra Hanım aradığından, kızım dedim, eve düşmanlık mı ediyorsun?
Ha.
Gideceğim babana doğru gitti. Orayı burayı niye arıyorsun Esra Hanım'a ne dedim.
Yeter teyze.
Evde
Bizi araması düşmanlık mı olacak sana?
heh, böyle yap dedim hocam ben. Başka ben öyle
Yeter teyze.
Ben kendimi savunmak için, kendimi göstermek için aradım burayı.
kapıya ne koyacağım ben? O zaman o Uğur Yıldırım'ın oğluyla da gitti asfalt. O evine koymuş valizleri Uğur Yıldırım'ın.
Yeter teyze, baba ortada yok. Bir hanım almış gitmiş.
Nerede?
1 yaşındaki çocuğu annesinden ayıramazsınız.
Sesi kız geliyor, kız geliyor.
Çocukları annesi gelse teslim edecek misiniz?
Babası verme çocukları. Çocukları büyüten benim.
Baba yok yok.
Baba yok ortada, yok baba.
Biz çocuk vermek.
Baba yok.
Hani baba nerede?
Ha.
Baba nerede? Baba
Oraya
Nerede baba?
nerede?
çıkıp şey yapmasın.
Nerede baba?
Baba nerede?
Çocuğuna bakamaz o.
Baba nerede?
Babanın nerede olduğunu bilmiyorum hocam.
Hangi şehirde
Tamam o zaman.
Ha.
olduğunu...
Antalya'da, Antalya'da yalan
Ha.
Dur.
konuşma.
Yani bak Antalya'da diyor, doğru mu?
Nerede tezer kayıp da şey, bir gün orada çıkacak bu açığa. Çıkacak.
Şimdi Hatice Hanım'ın,
Ne çok şeyler Antalya'da mı İstanbul'da bilemiyorum hocam onu da. Antalya'da mı İstanbul'da mı ne çok kayıplar açığa çık.
Havva'nın eşi,
Köye geldiğinde söylemedi mi sana köye geldiğinde?
Heh.
Cuma günü köydelerdi onlar.
bu senin böyle bir iddian var.
Devletin kolu uzun.
Şimdi telefon hattında önemli bir kişi var Özkan, bir saniye.
Çıkar. Heh.
Yalan söyleme.
Havva'nın kocası, bir
Evde bir bağlık var.
Bir saniye, bir saniye.
dakika.
Kulaklığı takar mısınız?
Dur.
Kulaklığınızı lütfen hemen takalım.
Ayhan Hatice ismindeki bir kişiyle kaçıyor ve her ikisi de ortada yok sevgili seyirciler.
Bir saniye kulaklığı takalım. Kulak düştü galiba, evet. Takı takı takı.
Biz hem Ayhan Yılmaz'ı hem de Hatice Hanım'ı arıyoruz.